Ee,
Senkop hastasına yapman gereken bir şey varsa o da E K G. Ya bana deseler ki senkop hastasının yanına gittin, bir şey yapabilirsin.
evet.
Kan alabilirsin, kan gazı, hemogram, bilmem ne, fizik muayene, bilmem neyi yaptın, E K G. Bir hakkım var.
Bir hakkım varsa kesinlikle E K G.
E K G.
Tanım bana hani hasta geldi, bayılmış, ayılmış, okey, E K G. Tartışmasız. Yani hastanın ortostatik tarif etmesi, durumsal tarif etmesi falan evet öykü açısından bizi benim tarafa atıyor.
Doğru.
Ama bu E K G çekmeyeceğimiz anlamına gelmiyor. Bütün senkoplara ve bayıla yazmalara E K G görmemiz gerekiyor. Peki E K G'nin detayından bahsedersek bizim için kırmızı bayrak olan bazı E K G bulguları. Hasta ayık, keyfi yerinde, persistan bir sinüs bradikardisi var. üç saniyenin üzerinde süren ve hastada da özellikle semptom yaratan. Hastanın nabzı düştükçe hocam ben daha halsiz hissediyorum gibi bir tarifi varsa. Bradikardik ritmi yaratabilecek ciddi A V bloklar. Yani Mobitz tip iki blok ve üçüncü derece A V blok. Senkopla gelir mi? Kesinlikle gelebilir. Hastada gördüğümüz, yani hali hazırda bir ventriküler taşikardi zaten hastada senkop sebebi olabilir. Supraventriküler taşikardi yine senkop sebebi olabilir mi? Yine aynı şekilde olabilir. Bunun dışında hastada bir V T atağı görmek. V T atağından kastım non-sustained de olabilir. on saniyelik, sekiz saniyelik gördüğünüz bir ventriküler taşikardi atağı. Senkop hastalarında mutlaka dikkat edilmesi gereken sıklıkla gözden kaçan özelliklerden biri Q T intervali. Yani Q T mesafesine mutlaka değerlendirmek gerekiyor. Hem uzaması hem kısalması senkop için bir sebep oluşturabilir bize. Bir de sevmediğim hasta grubu günümüzde sıklıkla da acil servise geliyorlar. Kullanımı yaygınlaştıkça çok faydalı, katılıyorum. I C D'si olan hastalarımız var. Yani kalp pili olan hastalar var. Kalp pili mevcut olan bir hasta senkop ile acil servise gelmişse mutlaka ve mutlaka bu hasta bizim özellikle dikkatimizi çekmeli. E K G ile alakalı eklemek istediğin şeyler hocam?
Var var. Bu uzun Q T intervali olan ya da Q R S'i yüz yirmi milisaniyeden geniş. Geniş Q R S ya.
Evet.
Herhangi bir dal bloğu.
V T. V T.
Evet.
Değil mi? Q R S yüz yirmi milisaniyenin üstünde. Yani E K G'sini çektin, sağ dal bloğu var ya da sol dal bloğu var aslında.
Tamam. Tamam.
Çünkü bu hastalarda, bu hastalarda elektrofizyolojik değerlendirmeler, çalışmalar yapılıyor.
Hayır.
Mesela Holter takılıyor. Bir de şunu öğrendim bu dönemde okurken. Şimdi bu uzun Q T ya da E, kısa Q T'li hastalar var ya, bunlara Holter yirmi dört kırk sekiz saatlik Holter yetmiyor.
Yetmeyebilir.
Bunu nasıl çözmüşler biliyor musun? Cilt üstü ya da cilt altına da implante edilebilen loop kaydedicilerle bir yıl boyunca cilt altına bir implant yerleştiriliyor.
Hı.
Hastanın ritmini kaydediyor. Yani belli bir yerden sonra eski kaydettiklerini siliyor, yenisini kaydediyor falan. Bir yıl takip edebiliyorlarmış bu hastayı. Senkop anında sırf bu uzun Q T'nin hastaya vereceği zararı bilmem neyi görebilmek için.
Kırmızı bayrak görürsen yatır yatır. Göğüs ağrısı, nefes darlığı, çarpıntı yatır yatır. Eforla bayılma, kalp hastalığı öyküsü. Anormal E K G, yatır yatır.
Var.
Apple Watch.
Saatlerle çalışmalar yapıyorlar. Şimdi saatler bir ritim takip ediyor. Bunun hani belki beş on yıl öncesinde zaten çok fazla da saat yoktu ama da ben PubMed'i arada kurcukladığımda bir görüyorum yani böyle bir şu var.
Tabii tabii A F çalışması var Apple'ın. A F'yi saptamada çok iyi.
Ben babamın S V T'sini ölçtüm, gördüm kendim, koydum.
Hı.
Ben gördüm.
Yani e, bu takipler belki daha sık olabilecek ya.
Çok önemli. Tabii çünkü ya bir de ucuz şeyler.
Ola, onlar.
Bak ya biz nelerden bahsediyoruz artık.
Evet evet makul şeyler.
Hani ucuz dediğim illa Apple Watch'tan bahsetmiyoruz.
Şöyle
Hani işte Xiaomi de çok iyi mesela. Hani Xiaomi'nin bilmem uygun fiyatlı bin liralık, sekiz yüz liralık bileklikleri dahi senin bir nabzını veriyor.
Aynen aynen.
Yani o nabzı sen yüz seksen gördüğün zaman diyorsun ya bir dakika. yüz elli gördüğün zaman bir şey diyorsun.
ne kadar faydalı olabileceğinin potansiyelini şöyle söyleyeyim sana. Koca bir üniversite hastanesinin, şimdi kardiyoloji bölümünün kaç tane holter cihazı vardır sence?
yirmi otuz.
Çok tatlılar ya gerçekten.
yirmi
Holter kadar efektif olduğunu asla iddia etmiyorum ama bir potansiyel olduğunu söylemek aşikar yani bu konuda.
Tabii ki canım. Ya bir de şimdi giyilebilir şeyler var biliyorsun, nabız ölçmede çok daha iyi. Mesela sporcular giyiyor işte.
Müthiş.
Yani Efe bilir, Antalyaspor'un hekimliğini yaptığı bir dönem.
Hı hı.
Hani onu giyiyorlar ve belli bir süre hani onunla hastayı takip edebiliyorsun, sporcuyu takip edebiliyorsun, sporcunun spor boyuncaki ritmini kaydediyorsun. Hep tabletine geliyor. Mesela yirmi tane futbolcuyu koşturuyorlar bir saat.
İnanılmaz.
Antrenörün elinde kimin nabzı ne kadar hızlandı, nereye kadar hızlandı. Çünkü sonuçta hedef nabız diye bir şey var onlarda. Belli bir sürede işte birine diyor ki daha hızlı koş, birine diyor ki çok taşikardik oldun, daha yavaş koş. Bu, düşünsene, çok güzel cihazlar. Hani bunları yakalamada çok daha önemli.
Saatli bomba gibi bazı senkop yaratan sebepler yani.
Tabii o anda yakaladın yakaladın.
Brugada'sı olan bir hasta Arada belki bayılıyor, farkında değil ama işte yirmi yaşına kadar, yirmi beş yaşına kadar yaşıyor ve bir gün V F ani kardiyak arrestten kaybedilebiliyor.
Evet ya.
Yani o anı yakalayamayabiliyorsun eğer önceden zaten E K G çekilmemişse.
O öyle bir şey düşünsene, yirmi yirmi beş yaşında böyle bir şey oluyorsun ve bunun sonucunda ne oluyor? Senin bütün genetik şeyine bakılıyor. Bütün ailenin taraması yapılıyor.
Tabii. Tabii.
Yani senin bir tane adam Brugada'dan diyelim yirmi beş yaşında birisi ani kardiyak arrestten kaybediyor. Daha sonrasında bütün aileye elektrofizyolojik taramalar yapılıyor. Acaba ailede var mı diye ve ailede saptanan, erken saptanan aritmojenik ritimler görülüyor ve tedavi ediliyor. Birinin ölümü geriye kalan aile üyelerine belki de yol haritası oluyor. Daha önce Cizre Devlet Hastanesi'nde çalışırken bunu yapan ve bunu Avrupa'ya, hatta Amerika'ya bir proje olarak yazan bir kardiyolog arkadaşım vardı. Cizre'de saptadı bu aileyi. Cizre'deki bir aileyi böyle tedavi etti.
Senkopla gelen elli yaş üstü veya altmış beş yaş üstü. Aslında kırk beş yaş demek daha doğru olur. Çünkü kırk beş yaştan sonra göğüs ağrısıyla gelen hastalarda ikinci sırada koroner arter hastalığı yer alıyor. kırk beş yaş üzerinde gelen bir senkop hastasında iskemik kalp hastalığı risklerden biri mi? Eğer ki belli doneleri veriyorsa biri.
Tabii.
O yüzden de ben troponin takibi yapma konusunda biraz daha troponin takibi lehineyim.
Ya sana bir şey söyleyeyim mi? Ben de öyleyim.
Hı hı. Ben öyleyim yani.
Ben de öyleyim. Ama bak adamlar iki bin on yedi yılında çalışma yapmış. Evet, troponin endikasyonu vardır. İskemi de bir senkop sebebidir diye ama herkese troponin alınmasıyla alakalı verimiz çok limitli diyor. Ya çünkü adamlar neyi düşünüyor biliyor musun? Bizde nasıl troponin kullanılıyor? Troponine tıklıyorsun ve troponin oluyor. Adamların hani cost efektivite vesaire gibi kaygıları olduğu için hani bu konuda çok şanslıyız. Mesela bizim acil servisimize senkopla gelen hastalar Amerika'ya giden senkopla giden hastalardan daha çok tetkik ediliyor.
Tabii bu, bu tartışmasız.
Yani bizde hemogramlar, biyokimyalar, troponinler, kan gazları, gereksiz yere bir sürü tomografiler, M R'lar, bilmem neler.
Ya kesinlikle. Tabii. Kan gazları, beyin tomografileri, difüzyon M R'lar bahsedeceğiz.
Adamların, adamların çalışmalarının alt kısmında zaten hiçbir nöroimaging önerilmez. Hiçbir elektrofizyolojik şey önerilmez. E E G önerilmez. Yazmışlar. Biz ama her şeyi yapabiliyoruz. Her şeyi, her şeyi yapabiliyoruz.
Çok merak ediyorum. Özellikle de e, acil serviste çalışan hekim arkadaşlardan yoruma yazarsanız e, çok mutlu olurum. Acil servise gelen hastaların kaç tanesine beyin tomografisi çekiyorsunuz? Nörolojik senkop. Senkop türlerinin arasında en nadir görülen senkop türlerinden bir tanesidir. Olmaz değildir ama nadir görülür.
Nadir görülmesinin sebebi nedir? Hemen oraya geleyim. Hocamın en başta söylediği şey. Ben bayıldım, ayıldım, sol kolum tutmuyor. Bu bir senkop değildir. Bu bir inmedir. Bu bir stroke tablosudur. Subklavyen çalma sendromu, subklavyen çalma sendromu gibi, baziler arter migreni gibi böyle hani çok nadir görülebilecek durumlarda gördüğümüz senkop türlerine nörolojik senkop diyoruz. Bak burada ne yok? Mesela nörolojik senkop düşündüğünde aklına gelebilecek, hastaya sorgulayabileceğin ne yok? Subaraknoid kanama yok.
Evet.
Hiç lafından bahsetmiş miyiz burada subaraknoid kanama?
Evet.
Neden yok?
O ayrı bir şey.
Çünkü o bir senkop sebebi değil. Subaraknoid kanamanın, subaraknoid kanama oldukta subaraknoid kanama bir patoloji, bir senkop sebebi çok da diyemeyiz aslında.
Kesinlikle.
Çünkü subaraknoid kanamanın öncesinde e, yakınmasının olması, yani şiddetli bir baş ağrısı olması lazım. Hastada senkop yaratacaksa bile bunun sonrasında hastada nörolojik bulgularının olması gerekir. Gibi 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 fizik muayene bulgusu olması gerekir. Senkopta ne dedik? Bir şey olacak, bayılacak, ayılacak, her şey normal devam ediyor olacak.
Şimdi burada nörolojik senkopla ilgili bir virgül koymak lazım. Bizim en çok senkop hastasında karıştırdığımız başka bir hasta türü ne? Nöbet. Bu hasta nöbet mi geçirdi yoksa senkop? Burada ne düşündürüyor bizi? Nöbet esnasında hasta miksiyon, yani idrarını kaçırabilir. Çalışması var. Hasta bayıldığında da idrarını kaçırabilir. Yani hasta idrar kaçırmasına göre bu senkoptur, nöbettir ayrılamaz.
Ki görüyorum. Bir hasta senkop olup ayıldıktan sonra bilişsel düzeyi değişmez aslında. Hasta normal bilişsel düzeyiyle seninle konuşur, adını cevap verir, soyadını verir, bir şey konuşabilirsin. Ama nöbet geçiren hastalarda çok büyük çoğunluğunda postiktal bir konfüzyon fazı hali vardır. Bu sersemlik hali, bazen uyku hali şeklinde postiktal diye tarif ettiğimiz bir faz vardır. Nöbetle senkopu ayırt edebileceğimiz en önemli parametrelerden bir tanesidir.
Peki soru. Postiktal fazı olmayan nöbet çeşidi hangisidir?
Güzel soru.
Absans.
Bravo.
Doğru.
Peki absans bir senkop mudur?
Değil.
Neden?
E, postür kaybı yok.
Bilinci kayboluyor. Bravo. Bu kadar basit işte. Postürü kaybetmemiş, bilincini kaybetmiş, miksiyonu yok, postiktali yok ama orada postür koydu. Bir.
Çok iyi bilgi.
İki.
Çok iyi bilgi.
İki. Hasta, bak çalışması var bunun da. Hasta eğer dilinin lateralini ısırdıysa daha çok nöbettir. Lateralini, yan tarafını. Ucunu ısırdıysa senkoptur. Yüzde yüz değil ama çalışması var. Yani lateral bite'la gelen bir hastaya nöbet gibi yaklaşmak mantıklı. Dil ucu ya da ısırıksız gelen hastaya senkop gibi yaklaşmak daha mantıklı.
Nöbet geçiren hastalarda biz biliyoruz ki bir hipoksik dönem var. Hastanın soluk alamadığı, buna bağlı olarak da vücutta oksijensiz solunum gerçekleşiyor. Bunu da biz laboratuvarda nasıl ölçebiliyoruz? Laktat düzeyiyle ölçebiliyoruz. Senkopla laktatı, senkopla e, nöbeti tamamen ayırt ettirmez. Ama laktatın yüksek olması, özellikle çok yüksek olması, hani sekiz, dokuz, onlar ve daha üzeri rakamlar bize daha çok nöbet tarafını düşündürür.
Tonik klonik kasılma otuz saniyenin üzerindeyse kesinlikle nöbete daha yakın oluruz. Ama şunu da unutmamak lazım. Senkop hastasında da kasılmalar görülebilir. Ve bu kasılmalar beş on saniye, on beş saniye sürebilir. on saniyenin üstünde kasılması olan bir senkop acaba nöbet mi dedirtir ama nöbetteki kasılmaların tonik klonik olması çok önemli. Senkopta tonik bir kasılma olabilir. İdrarını kaçırabilir. Ondan sonra beş on saniye bu şekilde kasılabilir. Ama böyle nöbet gibi tonik klonik tonik klonik tek taraflı belki olma ihtimali çok daha düşük. Süre ve kasılmanın tarzı. O yüzdendir ki biz herhangi bir hastanın nöbet mi, senkop mu olduğunu anlamak için hasta yakınından ne isterdik? Videosunu. Videosunu çek, gör. Herhangi bir nöbetin nöbet mi, pseudo nöbet mi ayrımında da biz videosunu kullanıyoruz. Pseudo nöbet ayrımında ne oluyor? İdrar kaçırma olmuyor. Postiktal dönemi olmuyor. Eğer hani hasta temaruz yapıyorsa, nöbet taklidi yapıyorsa. Onun ayırdımı için de video çek isteriz. Aynı şekilde bu nöbet mi, senkop mu hastasında da eğer mümkünse videoya çekmesi bizim için önemli.
Özellikle tekrarlayan senkoplarda.
Yani buradan en azından insanlar için de bayılan bir hastanın bayılma anını görüntülemek biz hekimler için çok faydalı.